Amelie filminin gerçek hikayesi 22 yıl sonra açıklandı. Aslında öyle hiç de görüldüğü gibi masum değilmiş. Amelie'nin yönetmeni, masumluğuyla tanıdığımız karakterin karanlık geçmişini 22 yıl sonra açıkladı. 2001 yılında yayınlanan Fransız filmi Amelie, sinema dünyasının kült yapımları arasına katılmıştı. Trajik bir geçmişe sahip olan Amelie, Paris'te kendi duygularını keşfettiği filmde karakterimiz oldukça masum ve saf bir kişi olarak gösteriliyordu. Fakat Amelie'nin gerçek kimliği 22 yıl sonra filmin yönetmeni Jean-Pierre tarafından açıklandı. Amelie meğer bir KGB ajanıymış. Yönetmenin paylaştığı bilgilere göre Amelie'nin babası filmde her ne kadar eski bir asker olarak gösterilse de aslında durum bu değilmiş. Baba Fransız savunma sistemlerinin geliştirildiği Savunma Tedarik Ajansı'nda görevli bir isimmiş. Amelie'nin KGB ile bağlantısı da aslında babasının göreviyle bağlantılı. KGB'nin bir kuklası olan Fransız Komünist Partisi kendisi henüz çocukken 1980 yılında Amelie ile bağlantı kurmuş, şeker ve sakız gibi ucuz karşılıklarla gizli belgeleri babasından çaldırtmış. Fakat bu çalmaların öncesinde Amelie'ye ajan taktikleri öğretilmiş. Kendi parmak izini gizlemekten, kamuflaj ve makyaja, Morse koduyla bilgi göndermekten şifreli iletişime. Bulutların fotoğrafını çekiyormuş gibi yapan Amelie aslında çok gelişmiş bir kamera kullanıyor ve gizli belgelerin fotoğraflarını çekiyormuş. Hatta burada yönetmen Jean-Pierre şöyle söylüyor. Hiç kimse şundan şüphelenmedi mi? Bu sahnede gökyüzünü çekerken kamerada nasıl olduğundan.
Sous le prétexte de prendre des clichés de nuages, les Soviétiques l'équipent d'un appareil sophistiqué.
Hiç kimse Amelie gibi genç bir garsonun nasıl bu kadar dekorasyonlu bir dairede, Paris'in en pahalı bölgelerinden birinde kalmasından şüphelenmedi mi? Tabii hikayemiz burada bitmiyor, devam ediyor. Berlin Duvarı'nın yıkılışının ardından eski KGB üyeleri yeniden Amelie'ye ulaşıyor. Bu sefer Amelie şeker ve sakız karşılığında değil, ruble karşılığında iş yapıyor. Bu rubleler Amelie'nin dairesinin altındaki markette çuvallara gizlenmiş bir şekilde Amelie'ye ulaştırılıyor. Sonraki aşamada Amelie artık sabotajlara başlıyor. Şifreli Rus mesajlarını okuyor, gizleniyor, zehirler hazırlıyor, anonim mektuplar yazıyor. Aslında birer test olan bu görevlerin ardından kendisine yegane görev veriliyor. Ailesi 1925'te Rusya'dan kaçan Raymond'ı gözlemek. Raymond, anti-komünizme karşı direnişi yıllar boyunca destekleyen bir isimdi. Sattığı tüm sanat eserlerinden gelen geliri komünizme karşı kullanıyordu. Bu da Komünist Parti'nin gözüne batmıştı. Amelie eski bir KGB ajanı tarafından Raymond'ı öldürmekle görevlendirilmişti. İşler burada Prenses Diana'nın ölümüne de dayanıyor. Prenses Diana'nın ölümü aslında bir şaşırtmaca amacıyla tasarlanan ve kaza süsü verilen bir ölümdü. Hatta bu kazada kullanılan ve beyaz Fiat olarak görülen araç aslında Ruslara ait bir SAS 965'ti. Amelie, Raymond'ı öldürmek için KGB'nin istediği yolu tercih etmiyor. KGB, Amelie'ye Raymond'ı öldürmesi için Çernobil'den getirilen ve radyasyonla kontamine olan bir anahtar veriyordu. Fakat Amelie bu yolu tercih etmiyor ve Raymond için bir krem brûlée hazırlıyor. İçinde siyanürle birlikte. Ancak Raymond krem brûlée'yi pek de seven bir isim değil. Bu nedenle Amelie ikinci bir yola başvuruyor. Zehirli mürekkep. Fakat Raymond'ın da bu sıralarda şüphesi iyice artıyor. Zehire karşı önceden panzehir alıyor Bu panzehiri Amelie'nin karşısında şarapla karışık bir şekilde içiyor. Amelie görevinde başarısız olsa da KGB'den yeni bir görev alıyor. Anti-komünizm propagandası yapanların listesini çıkarmak. Amelie şüphelendiği her ismi fotoğrafını alıyor. Haftalarca araştırıyor, araştırmalarının sonuçlarını bir heykelciğin içine gizlediği anten ile Moskova'ya göndermeye çalışıyor. Aslında filmdeki gerçek aşkı da bir Fransız ajanı çıkıyor. Ancak Tour de France bisiklet yarışı tüm sinyalleri bozuyor. Amelie heykelciyi başka bir ajan ile Rusya'ya gönderiyor. En sonundaysa bu belgeler istenilen tarafa ulaşmıyor. Gorbaçov destekçisi taraflar gizli belgeleri ele geçirerek Malotru adlı Fransız DGSE ajanına veriyor. Malotru Amelie'yi arıyor ve kendisini motoruyla bir tura çıkarıyor. Malotru'nun bir ajan olduğundan habersiz olan Amelie ilk kez kendisine ilgi gösteren birisini buluyor. Amelie'nin KGB ajanlığı da bu şekilde sona eriyor. Bu hikayeyi öğrendiğimize göre filmi yeniden izlemenin tam zamanı gelmiş gibi duruyor. Bence tekrar bakın derim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup bu videoyu beğenirseniz çok seviniriz. Herkese mutlu günler.